Merhaba arkadaşlar. Ama Eymen'in kanalından çekiyorduk, sen söyle.
Evet. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi yanımda Enes var. Katil kim oynuyoruz. Şimdi ben gelmeden önce bir şey yaptım. Em, katil oldum. Neyse hadi başlayalım.
Ben öldürmesene la.
Tamam. Öldürmem.
Ben hızlı zıplamaya başlayacağım hemen. Dur be.
Arkadaşlar X-Ray'i seçtim. Gördüğünüz gibi şurada.
Ama dur be.
Hmm.
Ee, aa.
Allah.
Dans ediyorum. Dans.
Buraya bir gidelim.
Wow. Oh.
Aa, Şerif burada arkadaşlar.
Şerif
Şerif. Öldürdüm.
Hemen bekle, ben gelip alıyorum. Campli onu, camper. Camper camp.
Hayır. O kız aldı. Kız aldı. Kız aldı. Arkadaşlar kız aldı. Hayır. Saklanmam lazım.
Aman lazım.
Bir dakika arkadaşlar. Ben onu tuzağa düşüreceğim. Çaktırmayın.
Ben burada uçuyorum.
Bir dakika. X-ray'i açalım.
Mavi adam görürsen Eymen benim.
Nerede o kız? Aa, Enes gördüm.
Anlaması lazım tam benim gibi. Anlaması lazım tam benim gibi.
Aa gördüm. Şerif kızı gördüm. Şerif kızı gördüm.
Nerede? Ben seni göremiyorum da.
Burada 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 burada. Burada. Şerif kız bu.
Oy çok kasıyor değil mi?
Dur fırlat.
Ama bu arada yanından geçen benim.
Tamam geç.
Geçtim. Hemen burada, hemen burada, gel gel gel.
Orada mı? Hayır. Arkadaşlar öldüm. Hayır. Neyse çark varmış arkadaşlar.
Çarkı mükemmel la.
Çark çevirdim arkadaşlar. Bakalım ne geliyor.
Şarkı, çarkı nereden çevirdin? Tamam.
Neyse arkadaşlar.
Ne çıktı bakalım?
Birinci dakikadayız şu an.
Aa bana şey çıktı.
Ne?
Bıçak çıktı.
Güzel.
En, en güzel bıçakla orada. Uf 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 uf.
Neyse. Hangi haritayı seçeceğim?
Ben bunu takayım. Sonra oğlum benim bıçağım nerede? Benim bıçağımı verin. Bıçağımı verin la.
Arkadaşlar bu arada Enes'in kanalı da var. Enes kanalının adı nedir? Videoyu söyler misin?
Adını unuttum.
Darinci miydi? Öyle bir şeydi.
Hayır.
Masumum.
Masumum.
Arkadaşlar Enes de masum şu an. He, bu arada bu video bitince Enes'e de video atacağız. Onun kanalına da girmeyi unutmayın. İsmini unutmuş ama bir sonraki videolarda söyleyebilir.
Oğlum ben neredeyim la?
Oradan bakabilirsiniz. Neredesin? Bir dakika.
Aha Eymen siyahlı bir tane çocuk katil.
Tamam.
Şerif.
Vah, gizli bölge buldum.
Ya öldüm ya, yeniden doğmak.
Arkadaşlar ben burada saklanabilirim. Bura bayağı iyi.
Oha Emoş çok iyi yer bulmuşsun. O, o.
Neyse burada H D'miz var arkadaşlar. Ben şuradan paramı alabiliyor muyum?
Oğlum bu ses nereden geliyor lan?
Neyse çıkalım arkadaşlar. Erkek adam öyle.
Yılan mı var?
Olmaz. Neyse. Gidelim bakalım.
Arkadaşlar bu farklı katil kim?
Hayır. Hayır. Katil beni öldürdü. Ama bende de bundan var.
Neden?
Çarptan çıktı.
Hani? Dur bir taksana sen ona.
O. Bu bana çarptan çıktı.
Bıçak mı?
Hı hı.
Olur olur. Gel. Ben böyle.
Arkadaşlar. Şimdi bakalım hangi harita çevirecek. Ben gidiyorum.
Harita seçilmeyecek çünkü daha maç devam ediyor.
Ha doğru. Şu an Enes'in izlediği çocuk katil.
Evet, katil değil bu.
Öyle. Hayır bu katil. Bu beni öldürdü. Din diznere beş.
Aa evet.
O beni öldürdü.
Oğlum bir tane çocuk. Ben karakterimi mi değiştirsem ya? Oğlum bu ses nereden geliyor?
Arkadaşlar şuradan şuradan kıyafet değiştirebiliyoruz. Ben de değiştireceğim.
Ben bunu yaptım.
Ha, bu arada biz yeni hesaptayız. O yüzden bacon olarak görebilirsiniz. Bize şeyi çıkarttığımızda şu kıyafeti.
Bu oğlum. Bacon. Burada neden bir maymun var? Ben bunu taktım. Bu çok kötü durdu be.
Arkadaşlar ben de bunu takayım. Bu güzel oldu bana. Ama biraz büyük oldum ya, değil mi? Arkadaşlar. Biraz büyük oldum. Enes neredesin? Gel biraz büyük oldum, sen de gör.
Wow! Ne büyümüş.
Terabayt kardeş ne yaparsın?
Adım neden Terabayt diye soracaksınız, aklıma başka bir ad bul gelmedi.
<laughs>
Nam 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 yapacağım.
Enes bize en iyi söylediği şarkı söyler misin? Arkadaş. O Doge var.
Dogi kim lan? Dogi kim nerede? Ama bak gücümü değiştirmeyi unuttum. Ben hayalet yaptım ya.
Ben şey yaptım, X-ray. İnsanları görüp öldüreyim diye.
Oğlum ben ne kaz... Oğlum. Dur ben işte duruyor be.
Lan ben niye buyum? Esnadım katil olan çocuk oldum yanlışlıkla. Katil olan çocuğum ben.
Ben şu...
Din, Dinzer'in yanındayım. Dinzer. <laughs> Anlaması lazım. Tam bir Dinzer. Anlaması lazım. Tam bir Dinzer. Arkadaşlar garip garip şarkılar işte.
Suikastçıyım arkadaşlar.
Basıl
Suikastçı. Ben hemen yanında. Seni öldürmeyeceğim.
Evet bak beni öldürme.
Tamam.
Yanlışlıkla. Yanlışlıkla olursa bir şey önemli değil de. Yani bilerek öldürme.
Birisini öldürdüm arkadaşlar.
Kanalın başlığını da şöyle yapabiliriz. Enes ve izleyenler. Bu arada bu kanalı yeni lütfen abone like atın. Atamazsanız yani canınız sağ olsun.
Oğlum şu kız benden daha iyi oynuyor lan.
Neyse.
Bacon kız.
Şöyle bakalım. Neredelermiş?
Meydandayız.
Meydanda mısınız? Geliyorum. Hmm.
Oğlum şu kızla kovaladıkça kaçan ateş.
Ateş böceği misin?
Oh hemen.
Enes. Kovaladıkça kaçan, dans eden böceğimsin.
Ben şerif olmak istiyorum ya. Ben katil de çok kötüyüm.
Hop hop hop.
Oğlum arkamda mı geziyorsun lan?
Ben mi?
Hı hı.
Yo ben dans ediyorum bahçede oğlum.
Tamam. Burada öldürdü fare gibi bir şey.
En sona kalınca beni öldürebilirsin. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sorun yok. Sıkıntı yok, sorun yok.
Tamam bu da şerif değilmiş. Her, hiç kimse evet herhalde o kız şerif.
Ha.
Ya da A F K biri. Oğlum ben tuzağı seçmişim lan yanlışlıkla.
Dur. İfadeler. Şimdi anlayacağız Enes. Şimdi anlayacağız.
Aa şu.
Enes Şerif, Şerif beni öldürdü. Şerif beni öldürdü.
Tüfeğe çok yakındı.
Şerif beni öldürdü.
Biz
Enes bak Şerif buydu. Dom Dominoslu adamdı. Beni vurdu.
şu kıza şey verildi. Şey. Tamam.
Arkadaşlar.
Bunu da öldürdüm. Hemen sen öl ölmedi gözüküyorsun bende. Bana da yerlerini gösterir misin?
Hemen şurada bak. Şerif, Şerif silahını bu kız almış.
Nerede şu an?
Burada. Bahçeye çıktı.
Geliyorum. Geliyorum. Ece'nin geliyor.
Arkadaşlar bu arada ilk kanalım olduğunu söylemiştim.
Öldürdüm.
Enes'in de birkaç gün önce açıldı. Lütfen ona da abone olun.
Birisi nerede? Diğeri nerede hemen?
Bu ikinci değişim. Ne?
Diğeri orada.
Diğeri burada.
Son mu?
Bakalım hemen. Evet son.
Kaç saniye kaldı acaba? İnşallah az kalma. Ah. Hadi lütfen lütfen lütfen.
Sinek sinek.
Sinek.
Neyse. Enes çıkıyor galiba. Ha orada.
De bitti. Bitti. Ama herkesi öldürmüştüm ya. Tek o kız kalmıştı.
Suikastçı. Arkadaşlar burada Enes'in kıyafeti de şey. Benim kıyafetim de şey.
Bacon.
Aha. Sadece be, beleş kıyafet veriyor oyun. Onlardan taktık.
Bana böyle bir şey vermişti.
Neyse arkadaşlar bakın şurada bir gizli bölme var.
Onu herkes biliyordur.
Evet herkes biliyordur zaten. Ama biz yine gösterelim dedik.
Girdik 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 girdik. Hadi lütfen.
Neyse. Şöyle bakalım.
Lütfen katil olmayayım lütfen. Ben şerif olmak istiyorum.
Ben de neyim, masumum.
Masumum. Çok masum birisiyim.
Neyse. Bahçede doğduğum için hemen. <laughs> Enes.
Merhaba. Bence burada, buradakilerden biri katil.
Bence de.
Ben aşağı indim. Aşağıda. Ee, oğlum sinek.
Dur.
Gel hemen burada dans edelim.
<laughs> Ay güldük eğlendik.
Anlaması lazım. Tam benim gibi. Çok güzel dans ediyorum ben.
Bu ne Enes'ciğim? Dur. Anlaması lazım. Tam benim dansım.
Anlaması lazım.
Anlaması lazım.
<laughs> Ne?
Tam benim dansım. Bak dans. Arkadaşlar garip garip sözler benden. Ha bu arada şey ismim nedir? Nereden bulursunuz onu sonraki videoda söyleyeceğim. Ve adım da bunda mavili mi?
Oh! Şu mavili katil hemen.
Gördüm gördüm kılıcını gördüm kılıcını gördüm. Anlaması lazım. Tam kılıçlı bir adam. Anlaması lazım. Tam kılıçlı bir adam.
Tamam bak yandan bir gelir. Kılıçlı adamı görürsün.
<laughs> Arkadaşlar on birinci dakikadayız. Hadi bakalım. Nerede bu? Dominuslu adam.
Aa dur bir ben radyo takıp en sevdiğim şarkıyı açacağım.
Mavili adam. Hayır hayır. Mavili adam. Mavili adam.
Babam yaklaştı. İsmi.
Enes kaç dakika kaldı?
Bilmiyorum.
Nerede bir gösterir misin?
Hmm. Burada birisi var. Aa burada. Ne değil, burada değil.
Yanımda yanımda yanımda. Yanımda.
Kim? Burada.
Katil. Katil.
Bak ki şurada birileri var. Tek sen kaldın.
Dur dur dur. Çok riskli bir hareket şu an.
Patlatmak desem. Kesin bu birisinden izliyor. Evet bu birisinden izliyor. Kim kalmış?
Arkadaşlar elendik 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 ya. Of.
Aa, adam kazanmış.
Arkadaşlar şu an bunu böyle yaptım. Her şeyinde beni ay admin şeyinde bir şey yaptım da ne yaptıysam artık.
Oğlum bu kim lan? Ben burada ne yapayım?
Zıplamam biraz yükselmiş. Haberiniz olsun. Neyse şunu kapatalım.
Oha ben on beş seviyeyim.
Ben on üç seviyeyim.
Ah yes be burası.
Masum.
Şerif. Arkadaşlar şerifim.
Evet.
Şerif.
Aa, Enes merhabalar. Bir dakika şu adamı korkutacağım. Anahtar çıkartıp. Merhabalar ben Muro. Adam katil çıktı. <laughs>
Ez çerez patates.
Enes. Adam trolleyeyim dedi. <laughs> Di, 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 konuşmayı unuttum arkadaşlar. İyi.
Şarkı mükemmel ama ya. Evet Terabyte otuz bir kırk beş Work. Benim ismim.
Arkadaşlar benim eski ismim ne merak ediyorsanız bir sonraki videoda söylemezsem adam değilim. Ama oyun ismim ağır.
Oh, şu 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 şu.
Ağır ağır ağır. Ağıra gelin.
Aferin.
Zıplamam da yükseldi ya.
Gel kanka. <laughs> on sekiz seviyeyim.
Arkadaşlar ismimi söylüyorum, kıyamadım. Şey yapacağım. Bu videoda söyleyeceğim ve suikastçı oldum.
Şerifim. Şerifim.
Suikastçıyım. V S atacağız şimdi.
Herkes öldü.
Oha, yanımdasın.
Evet çünkü arkadaşlar sana size bir taktik vereyim. Bir siz şerif olduğunuzda en yakınız en yakınızdaki katil olur.
Doğru diyorsun Enes. Şimdi sana da uyumalıyız. Sen doğru bilgileri bilirsin.
Eymen arkamdan neden geliyorsun?
Evet. Gel lan buraya. Enes dur. Diğerlerini öldüreyim.
Ben de seni öldüremeyeceğim.
İzin verin öldüreyim sizi. Bekle. Neyse ya ben gideyim şuradan. Merhaba Dobis, Dobiloslu çocuk. Merhabalar ben Bro. İsmim İbrahim Yılmaz. Merhaba fare kardeş.
Ben şuradaki uzaylılara vuracağım.
Arkadaşlar fare var.
Nerede?
Bir dakika nereye kaçtın lan fare? Fariş.
Burada ben kendi kendime vuruyorum ha.
Fariş net dışarı kaçtı. Dışarı. Kesin birisi sana katili göstermeye çalışacak. <laughs> Ha, dışarıda trollediklerimden biri. Gel lan buraya. Şimdi kıstınız. Şimdi kıstın kız.
Kaç kişi kaldı acaba ya?
Dışarı çıktı, dışarı çıktı. Ay, dur dur dur. Nereye gitti o?
Eymen bak burada peti gözüküyor.
Üretime.
Evet bak Eymen.
Gel lan buraya. Gel. Gel. Bir dakika kaç kişi var?
Öldürürsün be.
X-ray'imi açtım. İki kişi. İki kişi. Yo üç. Üç, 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 üç. Üç kişi var.
Tamam.
Fırlat.
Fırlatılmıyor Eymoş.
Gel.
Aa fırlattın.
Gel.
Ben fırlatamamıştım. Ben de süre bitecek, biter birazdan. Sen kaç kişi öldürdün Eymoş? Çok merak ettim.
Birkaç kişi vardır. Ve Enes gel bir, biz versus atam ya. Boş ver onu. Ama senin uzaktan vurman var. Gel. Kedi.
Ben vuramıyorum, dur be.
Vuramıyor mu? Öldü.
Öyle olsun Eymen. Katil olduğunda direkt seni öldüreceğim.
Ben direkt öldürmedim ki seni. Birkaç kişi birkaç kişi öldürdükten sonra öldürdüm. De.
V S, V S atan dedin, ben direkt zaten kaçmaya başladım. O yüzden ben vuramıyordum dedim, sen zaten beni öldürmüştün.
Ama yanlış da oldu yemin ederim.
Yanlışlıkla nasıl olsun Eymen? Bana doğru neden geliyorsun o zaman?
Baga girdi ya, fırlatamıyor. Nasıl öldüm ben? He, silah aldı çünkü. Fariş. Fariş seni ya. Fare. Arkadaşlar beni fare öldürdü. O farenin
Kaç dakika olmuş bu arada?
on yedi dakika.
Kahraman.
Arkadaşlar bakarsın ya otuz ya yirmi dakika sonra bırakacağız.
Anlaması lazım.
Diyor ya.
Ben burada uçacağım.
Neyse.
Uçuyorum. Gel hemen cin çağırın.
Bu kadana bu kadana bu kadana bu kadana bu kadana yapacağız şimdi.
Ama hemen tabi vurabilirsin. Ben burası yaka... Oy.
Bu kadana bu kadana bu kadana bu kadana bu kadana bu kadana.
Şerif.
Neyim? Masum. Suikastçı.
Suikastçı. Zinx.
Zonks. Zonks demek ne demek? Sonsuza kadar konuşma. Zink demek ne demek? Bir dakika boyunca konuşma. Benim için ama. Bir dakika boyunca.
Bu adam hiç burada gözükmüyor lan.
Dur dur dur. Birisine troll yapacağım, bakalım kim katilmiş. Doğru sen. <laughs> Niye? Arkadaşlar esprilerden ben. Es biliyor musun ya, ben katilim. Bak göstereyim hemen. Şöyle. Katilliğimi göstereceğim. Es dur dur dur.
Baksana ben atamıyorum.
Ben iki tane katil varmış gibi onu korkutacağım, dur. İki tane katil varmış gibi.
Hmm, benimki çok kasıyor ya.
Nerede?
Ben reset atacağım.
Aa, ben burayı görmemişim. Ben katildim aslında. <laughs> Gel buraya, gel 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 gel, kaçamazsın. Arkadaşlar değişik değişik sesler çıkartmamız. Ha bu arada Çaycan, Çaycan'ı izleyenler, izleyenler bilir. Çaycan <laughs> yapmayı çok sever. O yüzden ee, biz de videolarımızda bazı yerlerde <laughs> yapabiliriz. Neyse hareket edemiyordum ya. Bug'a girmiş diyecektim. Bug'a girmemiş. Neyse girdi arkadaşlar. Enes'im sesi birazcık kısar mısın canım içi?
Hemen canım.
Masumum.
Maz katil.
Aa evet. Enes.
Ha.
Enes. Sonra beni bırakır mısın? Bırakırsan sana beş T L.
Tamam. Beş T L mi var çünkü katil değilim.
<laughs> Şaka yapıyorum. Arkadaşlar katil değil bu arada. Ha bu arada ona da belki belki böyle bir video çekebiliriz beraber.
Şaka. Bu fare katil.
Ha bu arada şey var. Em, yirminci dakika, dakikadayız. yirmi üç olsun öyle bırakacağım. Ben kararımı verdim. yirmi üç olunca.
Hemen benim ismim, beni ispiyonlarsan gaysın.
Ne, neysin ki sen?
Mavşum.
Masum musun? Ben seni katil sanıyordum. Ben seni katil sanıyordum.
Tamam.
Bir dakika. Admin hilesini açıyorum. Admin hilesi.
O sırada Emin'in Robux. Ben fareye dönüşeceğim ya.
Allah.
Fare olacağım ben.
Lan yanlış yaptık.
İşte Gitanos.
Zing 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 zing.
Öldüm.
Katil kim onu söyle.
Göremedim ki. Bak, bayağı bir hızlı öldürdü de bu bu bu. Bu şerif. Bu şerif tamam mı?
Mavili kız mı?
Evet, mavi kız. Baltalı oldu. Hatta seni takip ediyor.
Oyunum çöküyor ama benim.
Arkadaşlar yirmi birinci dakikaya gelmişiz. iki dakika kaldı. Bundan sonra Squid Game'de çekebiliriz. Enes'ine çektikten sonra videomuza. Hatta Enes isterse direktman Squid Game'e geçe geçebiliriz. Enes'cim ister misin?
Burada trambolin var. Oo!
Enes'cim.
Ben neredeyim?
Enes.
İsterim.
Tamam. Bundan sonra sana video çekeceğiz Squid Game'de. Arkadaşlar. Em, onun kanalının adı Dalinci gibi bir şeydi. Öyle yani şey yapabilirsiniz. Oradan onun kanalına gidebilirsiniz.
Neredeyim Eymen? Eymen neredeyim? Neredeyim?
Arkadaşlar Enes'in telefon telefonuna bakamazsınız gerçi. Dur ben göstereyim. Bakın. Nerede bu Enes?
Aşağı düştüm aşağı.
Aşağı mı düştün? Yazık. Kemiklerin kırıldı mı?
Kırılmadı. En fazla üç parçaya bölündüm. dokuz, dokuz tane ayağım kırıldı. Kedi olduğum için beş bin tane e, canım vardı.
<laughs>
O da gitti.
Arkadaşlar. Arkadaşlar merhabalar. Ben Bro.
Muro mu?
<laughs> Arkadaşlar or ortalarda yapabiliriz öyle şeyler demiştim.
Oyunum çöktü. Oyunum çöktü. Oyunum çöktü. Oyunum çöktü.
<laughs> Oyunum çöktü diyeceksin. Oyunum. Ay yirmi üçüncü dakikadayız.
Oyunum çöktü.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.